Merhabalar, bugün dokuzuncu deneyimizi simülasyon ortamında test edeceğiz. İlk elemanlarımız olan osiloskopla başlıyorum. İkinci elemanımız sinyal jeneratörüyle devam ediyorum. Ardından direncimizle var. Direncimiz, bobinimiz ve de kondansatörümüzü yerleştirdik. Ee, buradaki direncimiz istediğimiz değerde bir K ohmluk bir direncimiz var. Ee, ama burada bobinimizin on mili Henry olması gerekiyor. Onu düzenliyorum. Hemen ardından kondansatörümüzü ise on nano farad, farad olarak düzenledik. Buradan hemen rotate veriyoruz elemanlarımıza. Bunu tekrardan on nanofarad olarak değiştiriyorum. Şimdi ise topraklamamızı koyacağız. Şuradan seçiyoruz. Şu şekilde topraklamamızı da koyduk. Evet, ufak bir hatamız olmuştu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, devremiz hazır konumda. Simülasyonumuzu çalıştırıyoruz. Şu şekilde şuraya alıyoruz. Evet, şu anda devremizi simülasyon için hazırlıyoruz. C ve D kanallarını kapatıyoruz. Ee, Ardından ise channel A'mızı sıfır nokta beş milivolt hazırlıyoruz. Aynı şekilde Channel B'miz için de aynı şeyi yapıyoruz. Evet, buradan position'ımızı eksi dört yüz ayarlıyoruz. C ve D kanallarını kapattık. A ve B'yi sıfır nokta beş milivolt ayarladık. Hemen ardından ise sinyal jeneratörümüzü ayarlayacağız. Channel A'mızı pozisyonunu sıfıra, aynı şekilde Channel B'mizin pozisyonunu da sıfıra ayarlıyoruz. Devrelerimizi D C ayarına göre çekiyoruz. Evet, şu anda devremizin tamamen oluşmuş halini görmekteyiz. Ee, devremizin kesinlikle bir kapasitif bir devre olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü buradaki sarı dalga bizim, e, devre gerilimimizi gösteriyor. Devre gerilimi yüksek olduğu için kapasitifin de daha yüksek olduğunu söyle, kapasitif oranının daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bundan dolayı devremiz bir kapasitif devredir. Videoyu dinlediğiniz için teşekkür ederiz.